XO! Ah, çok yükseldim. Ah, ah, ah.
Of. Ah, her tarafım. Of. Ah. Ah, tamam XO ailesi iyiyim. XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda XO ailesi hatırladınız mı? Bunu en son uzaylılar kaçırmıştı. Ve sonunda onu kaçıran kişiyi bulduk.
Oha Alperen, kimmiş o?
Evet bul. Sonunda o hain oyuna geldi.
Kim o, kim söyle artık.
Üzgünüm bulama. O kişi Spike'miş XO ailesi. Bakın şu haine. Spike'miş, evet, karanlık Lord Spike. En başından beri bul kaçıran kişi oymuş.
<laughs> Evet Alperen, en başından beri bunu ben kaçırdım. <laughs>
Biliyordum hain Spike. Biliyordum.
Ben seni de kaçıracağım. <laughs>
Ne, beni de mi kaçıracaksın?
Evet evet. <laughs> Eğer bu videoyu izleyenler alttan like atıp abone olup zil tuşunu açmazlarsa seni de kaçıracağım. <laughs>
Aa, XO ailesi lütfen alttan like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Yoksa Spike beni de kaçıracak.
Aa, olamaz olamaz. Eğer onlar like atıp abone olup zil tuşunu açarlarsa seni kaçıramam. Hayır.
Heh, sen göreceksin, tamam mı? XO ailesi hem like atar, hem abone olur, hem zil tuşunu açar. Beni asla kaçıramayacaksın.
Hayır. Ama Bull'u kaçırdım Alperen. Evet. Ona çok kötü şeyler yaptım.
Söyle, ne yaptın Bull'a, söyle.
Bull'u aldım, yağladım, yatırdım ve
Lan ne yaptın Bull'a?
ona bir sürü mekanik parça taktım. <laughs> Onu artık bir robot yaptım. O artık bir robot insan.
Robo insan mı? Seni hain. Yaptığın bu kötü şeyin bedelini ödeyeceksin.
Hayır, ödemeyeceğim. Çünkü benim bedelim 149 elmas. Ha ha ha, çok pahalıyım.
Ne? 149 elmas mı? Ah, bu çok fazla.
Evet. <laughs> Bir aylık ekmek paran Alperen.
Ah, biliyorum, biliyorum. Ama sen kötü Spike'sın. Biliyorum, Spike aslında iyi birisi.
Spike iyi birisiydi evet, ama artık değil. Artık ben karanlık Lord Spike'ım. <laughs> Çok karanlığım, çok kötüyüm. <laughs>
Ah, eğer bedel ödersem ve tam 149 elması verirsem Spike özgür kalacak mı?
Evet, eğer elmasları verirsen Spike özgür kalır. Ama veremezsin çünkü çok pahalı. <laughs>
Ah, XO ailesi, bunu yapmamız gerekiyor. Spike'ı özgür bırakmamız gerekiyor. Spike şu anda kötü birisine hapsolmuş. Ve sadece bu elmasları verirsek Spike'ı özgür bırakabiliriz. Tamam, bunu yapacağım, yapacağım.
Ne? Hayır, hayır, yapamazsın, imkansız.
Tıklıyorum ve... Ah! Ne? Elmas yetersiz mi? XO ailesi, elmas gerekiyor. Bunu yapmalıyız. Spike özgür kalmalı. Tıklıyorum ve elmaslar geliyor. Spike için değer XO ailesi. Spike'ı özgür bırakacağız. Artık o eskisi gibi iyi birisi olacak. Ve ah, işte bu. Elmaslar geldi. Evet Spike, geri geldim.
Ne? Geri mi geldin? Hayır. Alamazsın. İmkansız. Elmasların yetmez.
Yetecek. Spike'ı özgür bırakacağım.
Hayır hayır, bırakamazsın. Eğer Spike'ı özgür bırakırsan Spike tekrar eskisi gibi iyi olacak ama benim güçlerime sahip olacak.
Ne? Yani Spike hem iyi olacak hem de senin gibi mi gözükecek? Ve üstüne daha güçlü olacak.
Evet. Artık o karanlık Lord gücüne sahip olacak ama iyi olacak.
İşte bu be, işte bu. İşim bitti Spike. Şimdi tıklıyorum ve işini bitiriyorum.
Hayır hayır.
Ve şöyle tıkladım ve karanlık Lord Spike geliyor. Huu, şuna bakın, çok güzel durmuyor mu ya? Mükemmel bir şey.
<laughs> Mükemmel, mükemmel. İşte bu be. Hayır, elmaslar gidiyor.
Aa, gitti elmaslar. Alperen.
Ne oldu Bull?
Buldun mu o hain Spike'ı?
Buldum Bull.
Ne yaptın o haine söyle. Umarım onu yok etmişsindir.
Bull aslında Spike kötü birisi değilmiş, biliyor musun? Sadece karanlık lord haline gelmiş ve kötüleşmiş. Ama şu an onu kurtardım.
Ah öyle mi? İyi, güzel güzel.
Ve biliyor musun hala karanlık lord gibi duruyor. Görünüşü öyle ama artık karanlık lordun güçlerine sahip ama iyi birisi.
Oha, bu çok iyiymiş. Hadi Alperen, o zaman Spike'la düşmanları yok et. Beni bu hale getirenleri Spike'ın yeni haliyle yok et.
Evet Bull, haklısın. Spike şu an çok güçlü. Spike alıp seni böyle yapanları yok edebilirim.
Evet evet. Yok edeceğin kişiler Spike'ın eski yandaşları, hainler.
Öyle mi? Tamam, hepsini halledeceğim.
Tekli hesaplaşmaya gir. Hepsi orada saklanıyor.
Öyle mi diyorsun? Tamam Bull. Hadi bakalım şimdi Spike nerede XO ailesi, hemen bulalım bunu ve sonrasında Bull'u bu hale getirenleri yok edelim. Aha Spike, hazır mısın?
Alperen beni kurtardın, teşekkür ederim. <laughs> Artık kötü değilim, artık iyi birisiyim ama daha güçlüyüm. <laughs>
Evet Spike, biliyorum. Bizim kardeşimiz Bull'u bu hale getirenleri yok etmemiz gerekiyor.
Evet Alperen, biliyorum. Onlar benim eski yandaşlarımdı. Bunu bu hale biz getirdik. Hadi şimdi beni kullan ve hepsini yok edelim. Yeni güçlerim çok iyi.
Biliyorum Spike, biliyorum. Sen tipinden belli, sen çok güçlü bir şey olmuşsun.
Evet evet, çok güçlüyüm artık. Hadi seç beni.
Tamam o zaman seni seçtim.
Alperen, bulun düşmanları tekli hesaplaşmada.
Hadi seç onu. Boom ve seçtim.
Hadi bunu bu hale getirenleri yok edelim.
Oo Spike Reis, burası çok karanlıkmış ya.
Evet Alperen, bizim sığınağımız çok karanlık bir yerdeydi.
Evet belli zaten, çok karanlık bir yer yani. Ancak bunu böyle karanlık ve kötü bir yerde bu hale getirebilirsiniz yani, belli. Dur bakayım sen. Dur. Hop. Of, XO tek atıyor. Spike'ın yeni hali çok güçlü.
Evet Alperen, artık çok güçlendim. Herkesi öldürebilirim.
Bunun farkındayım şu an Spike. Cidden sen çok güçlü bir şey olmuşsun ya. Ona öyle kıyafetleri falan da bayağı iyi ha. Oo, XO iki tane kutuyu 3 vuruşta aldık hemen. Bu ne böyle? Ne oluyor? İnternetimiz gidiyor.
Alperen, Bull bize ekliyor galiba.
Bull niye bize eklesin ya? Bull şu an düşmanları eklemeye çalışıyordu ama aha birisini bulduk. Hop öldü, o da çok güzel.
Alperen, lafımı kestin.
Aa pardon Spike Reis.
Yani diyorum ki aslında Bull
düşmanları eklemeye çalışıyordu ama bize ekledi yanlışlıkla. Ha öyle mi? O olabilir, tamam, mantıklı. Oha tamam, Bull gördüm orada.
Alperen, bu bizim Bull'un kopyası, hadi öldürelim onu.
Evet çabuk çabuk, nerede bu Bull? Hadi bakalım, burada gördüm onu. Gördüm onu burada. Attım süper özelliği. Aha burada burada burada. Kaçamaz hiçbir yere, kaçamaz, onu gördüm.
Hadi Alperen, öldürelim şunu.
Hadi tamam, az kaldı. Kaçamazsın. Of, tek attık tek attık.
Alperen, yeni güçlerim çok güçlü.
Fark ettim Spike, şuna bak. Her vuruşta göz atıyorsun.
Evet
bak şu göze. Oo, resmen göz fırlatıyor ya. Artık kaktüs fırlatmıyor, XO göz fırlatıyor. Dur bakayım sen. Tamam, süper özelliğim geldi. Hadi bakayım şu Edgar'ı öldürelim. Edgar. Ölmelisin dostum, anlıyor musun? Ölmelisin. Aha kaçtı kaçtı kaçtı.
Alperen öldürelim, bu Edgar çok tehlikeli.
Farkındayım ben de şu an Spike Reis. Farkındayım, biliyor musun ben de. Her şeyin farkındayım. Hop öldü öldü öldü. Oo çok iyi. 3 enerji aldık. Dur Tara dur dur. Vurma bana, vurma. Vurma vurma vurma. Aa, seni öldürmek istemiyorum Tara.
Ah! Öldük. Alperen, güçlerimiz yetmedi.
Ah, ama Spike Reis nasıl olur?
O Tara bizim konseyimizdeki en güçlülerden birisiydi.
Nasıl yani en güçlü ya?
Evet, enerjisi azdı ama çok fazla vuruyordu. Neyse ki ben ölümsüzüm.
Sen bunu fark ettin şu an. Sen öldün ama şu an ölmedin. Hayattasın bir de.
Tabii canım. Artık ölemiyorum. Artık çok güçlendim.
O zaman Spike Reis, o Tara'yı öldürmeliyiz.
Alperen, duydum ki Tara elmas kapmaca moduna kaçmış. Hadi o moda girelim.
Tamam Spike, haklısın. Boom! Elmas kapmaca geldi.
Hadi Alperen, şu Tara'yı bulalım.
Olamaz. Karşı şu an Tara yok. Gördün mü Spike Reis?
Alperen, Tara nerede? Burada değil miydi? Ama ben buraya kaçtı sandım.
Değilmiş burada ya. Şu anda burada Pam var, Frank var, başka birisi var.
Alperen, bu Tara şekil değiştirebiliyor, biliyor musun?
Nasıl şekilde değiştiriyor ya? Çok zor.
Evet, ama öğrenmiş.
Nasıl değiştirebilir ya? Hadi attım buraya süper özelliği. Hadi bakalım, çok iyi. Hop buradasın, boom. Vurdum. Alan öleceğiz. Spike Reis öldük ya.
<laughs> Alperen, demiştim ben ölümsüzüm.
Spike Reis emin misin bak? Bence herkes ölümsüz şu an burada.
Aa, evet, aslında herkes ölümsüz, hiç çaktırma.
Olamaz olamaz. Dur tamam, şunu öldürelim hemen. Frank'e attım. Süper özelliğimi hop. Frank Reis ölmek zorundasın. Öl artık, öl.
Alperen, dikkatli ol.
Ah olamaz, Pam geliyor. Tamam attım süper özelliği. Dur bakayım sen. Hop uf çok iyi be. Ölecek ölecek ölecek, az kaldı. Dur bakayım şuradan vurursam eğer. Şuradan vurursam eğer. Uf öldüremedik öldüremedik. Frank bize vuracak. Bu Frank yoksa Tara mı?
Olabilir Alperen. Şu an Tara herkes olamış olabilir.
Cidden ya, hiç belli değil. Hiç anlaşılmıyor da kim olduğu. Ha dur bakayım, öldü öldü öldü, bu öldü. Of çok iyi be. Çok güçlüsün Spike Reis, sana ne olmuş böyle ya?
Evet Alperen, karanlık güçler beni çok güçlendirdi.
Hadi bakalım, of hayır. Oo Frank öldü. Bu Shelly. Oo dur Shelly. Bu Shelly niye bana saldırıyor ya? Elmasların hepsini aldı şu anda.
Alperen, öldürelim şu Shelly'yi.
Hadi çabuk öldürelim, dur. Hop, vurdum şuraya vurdum, buraya vurdum. Hadi öl artık. Hain Shelly ölsene, niye ölmüyorsun? Dur bakayım. Ha, bunu da al bakalım. Spike Reis canımız çok az şu an.
Alperen fark ettim, kaç.
Kaçalım çabuk çabuk çabuk. Hop Shelly öldü, çok iyi. Shelly öldü öldü öldü. Hadi bakalım, diğer Pam de öldü. Frank'i öldürelim hadi. Çok iyi, of çok iyi. Attım süper özelliği buraya, gelemezler. Gelemezler şu an, tuzak kurdum oraya.
Çok mantıklı Alperen, tuzak işe yarar.
Cidden hadi bakalım, ölecek ölecek ölecek, bir tane vuralım ölecek. Çok güzel. Hadi vurduk. Oo o da öldü. Attım süper özelliği. Kaçamaz kaçamaz kaçamaz. Beğendik Spike Reis.
Çok iyiyiz Alperen. <laughs>
Spike Reis emin misin? Tara bu oyunda mıydı?
Hayır Alperen, değildi. <laughs> En iyisi savaş topu girelim. Aldığım bilgilere göre Tara oradaymış. Tara'yı yok edebiliriz. Ve şekil değiştirmiş.
Öyle mi? Tamamdır. Bum, savaş topu geldi.
Hadi bakalım o hain Tara'yı bulup bu uzaylı ekibini yok edelim artık.
Aha evet Spike Reis haklıymışsın. Gene Tara'nın kendi görüntüsü yok şu an. Farklı bir karakter gibi gözüküyor.
Evet Alperen, evet. Bu hain Tara şu anda Mortis şeklinde.
Mortis mi? O şu an Tara mı?
Evet Alperen, hissedebiliyorum.
Hadi uf o dur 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 dur. Dur. Oo çok iyi öldü. Attım buraya süper özelliği. Bu haini öldürmemiz gerekiyor. Bu haini öldürmemiz gerekiyor. Olamaz olamaz olamaz. Engelleyin.
Oo, gol yedik ya.
Alperen, eğer bu oyunu kaybedersek hain Tara daha da güçlenecek.
Öyle mi?
Evet Alperen öyle.
Şu Rico'yu öldürelim, çok güçlü ya bu Rico.
Bu Rico da çok güçlü evet. Tara'nın en büyük yandaşçısı. Oha!
Hadi tamam. Attım süper özelliği şu an. Mortis ölecek. Uf, öldü, çok iyi çok iyi, hadi bakalım. Buraya vurdum. Boom, bir daha geldi süper özelliğim. Attım bir daha. Vurdum bir daha. Rico hain Rico. Dur bakalım. Çok korkuyorum Extra, çok korkuyorum. Çok güçlü bunlar.
Alperen, şu Mortis'i öldürelim artık hadi. O hain Tara'yı öldürelim.
Hop burada Mortis, burada Mortis. Gördüm. Hop attım süper özelliği de oraya. Tamam, gelemezler oradan şu an.
Çok iyi Alperen hadi.
Şu an topu dikenlere sokuyoruz, patlamıyor top ya, çok garip.
Alperen manyak mısın? Top niye patlasın?
Attım Tick Reis'e topu. Hadi Tick Reis. Götür şu topu. Aa, öldük.
Geri geldik Alperen. Geri geldik.
Çok iyi. Bak Mortis'e bak, tam bir çakal, tam bir tara oldu, çok belli bunun. O taraya benziyor bu, evet. Attım süper özelliği de. Dur bakalım. Hain, hain Rico dur. Çok iyi, ver topu, topu ver Tick. Verme verme, öldüm.
Alperen çok az zamanımız kaldı hadi.
Farkındayım şu an, farkındayım ama nasıl yeneceğiz bunları, çok güçlüler. Dur bakayım, sen gelme buraya. Hop çok iyi, tamam aldım topu şu an. Hadi başarabiliriz. Başarabiliriz hadi. Uf, az daha ölüyordum ya.
Alperen dikkatli ol, Mortis çok tehlikeli.
Farkındayım şu an ben de ya reis. Dur bakayım. Oo, atıyordu az daha, tik tuttu.
Çok iyi.
Geri şu an son 20 saniye kaldı, hadi. Başarabiliriz.
Hadi Alperen hadi.
Ver şu topu Tik.
Tik topu ver. Lanet olsun, tik topu ver.
Tik topu versene kardeşim, hadi çabuk. Ver şu topu, atacağım ben hadi. Tik trollüyor.
Alperen yoksa Tara tik miydi en başından beri?
Olabilir. Olabilir şu an bilmiyorum, bu hain Tik
Bize hainlik yaptı. Alperen meğerse o tikmiş en başından beri.
Olamaz olamaz, bunu nasıl anlayamadık?
Bize bilerek kaybettirdi. Duydum ki o çakal sıcak bölgeye kaçmış.
Ne, sıcak bölgeye mi? Nasıl hemen kaçıyordun oraya ya?
Tara bu. Çok tehlikeli. Hemen ışınlanıyor.
Ah tamam. Boom, sıcak bölge geldi.
Ve oyun başlasın.
Hadi bakalım Spike Reis. Sence şu an burada mı Tara?
Alperen bence Tara şu anda Sprout.
Öyle mi diyorsun? Aha burada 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 bak, bize vuruyor çakal. Hemen bize vuruyor. Evet belli bu zaman. Bunun Tara olduğu çok belli. Bize vurduğuna göre hemen böyle. Belli bu Tara yani.
Evet Alperen evet evet.
Şimdi ne yapacağız Spike Reis söyle. Attım oraya süper özelliği. Hadi bakalım. Öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Uf. Sprout Reis ne yapıyorsun ya?
Alperen unutma. O Sprout değil, o Tara normalde.
Ah haklısın pardon. Vuruyorum buradan şu an hemen çakallı taktikleriyle. Hop hadi bakalım. Edgar şu an geliyor üzerimize. Oo olamaz. Öleceğiz.
Aa!
Hadi Spike Reis başarabiliriz. Çok güçlüyüz. Hop öldü bu, çok iyi hadi. Kimse var mı şu an burada? Yok. Edgar'ı öldürelim.
Edgar'ı öldürelim.
Bu hain Edgar. Of Sprout vuruyor şu an bize.
Gene öldük. Alperen eğer yenersek başaracağız.
Hadi ölüyor ölüyor, Tick Reis ölecek. Öldü, çok iyi. Hadi be. Edgar öldürdü beni. Hadi Nita öldür onu. Çok iyi. Tarate öldü. Şu an durum 83'e 82.
Alperen çok az öndeyiz. Hadi başarabiliriz.
Evet farkındayım şu an. Hadi başarabiliriz. Son saniyeler. Hadi son anlar. Son anlar. Of öldü. Attım buraya süper özelliği de. Geliyor geliyor geliyor.
Hayır bomba.
Hadi yeneceğiz. %1 kaldı. Hadi başarabiliriz. %1. Hadi Nita koş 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 Nita koş.
Alperen sen koş.
Tam koşuyorum, hadi yeneceğiz. Yeneceğiz hadi. Hop öldü bu. Hadi giriyorum buraya ve girdik. Uf, XO ailesi bitirdik oyunu.
Başardık. İşte bu.
O hain uzaylıları yendik. Tara'nın işini bitirdik.
Alperen.
Başardık, başardık, Tara'yı yok ettik. Sprout'un şekline girmişti ama onu yendik ve başardık.
İşte bu be. Evet Spike Reis. Yendik onu. Ve biliyor musun?
Neyi Alperen?
Ben bunu yaparken çok eğlendim ya.
Evet Alperen, ben de çok eğlendim.
Ve eğer siz de eğlendiyseniz alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve zilini açmayı unutmayın. Burada çıkan farklı videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram'dan XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.